Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yemeğe doyamayacağınız çok lezzetli bir kabak tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. iki adet orta boy kuru soğanı piyazlık olacak şekilde ince ince doğruyoruz. Soğan bu tarife çok lezzet veriyor. O yüzden ben iki adet kullandım. Dilerseniz bir adet de kullanabilirsiniz. Kabakları da yine ince ince doğruyoruz. Benim kullandığım kabaklar çok taze olduğu için kabuklarını soymadım. Ama iri kabak kullanacaksanız kabuklarını soyabilirsiniz. Doğradığımız soğanları tavaya alıyoruz. İçerisine yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekleyip soğanları yüksek ateşte kavuruyoruz. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz ufak bir yorum, bir beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, yakınlarınızla da paylaşabilirsiniz. Soğanlar güzelce piştikten sonra kabaklarımızı da ilave ediyoruz. Ocağın altını hiç kısmıyoruz arkadaşlar. Eğer kısarsak suyunu salar ve kabağın lezzeti kalmaz. O yüzden yüksek ısıda çok hafif öldürüyoruz. Tamamen pişirmiyoruz. Sık aralıklarla karıştırmayı ihmal etmeyelim ki bütün kabaklar eşit şekilde pişsin.
Damak tadına göre karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve tuzunu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık üç dört dakika kadar pişiriyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi kabakları çok fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Ee, ve suyunu bırakmamasına özen gösteriyoruz lezzetini kaçmaması için. Kabak ve soğanı borcama alıyoruz. Eşit şekilde düzeltiyoruz. Şimdi beşamel sosunu hazırlayalım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağını tencereye alıp eritiyoruz. Yağ eridikten sonra bir buçuk yemek kaşığı unu tencereye alıp unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Un kavrulduktan sonra bir buçuk su bardağı süt ilave ediyoruz ve sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Beşamel sosumuzun kıvamı tam bu şekilde olmalı arkadaşlar. Böyle akışkan bir kıvamda olursa çok güzel olur. Kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha kısık ateşte pişmesini sağlıyoruz. Daha sonra damak tadına göre karabiber ve tuzunu ekliyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz.
Beşamel sosumuzu kabakların üzerine eşit bir şekilde döküyoruz. Son olarak en üstüne rendelenmiş kaşar peyniri serpip önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Bu tarifi tek başına tüketebileceğiniz gibi et yemeklerinin yanında garnitür olarak da tüketebilirsiniz. Ya da yanına makarna da yapabilirsiniz. Her türlü çok lezzetli oluyor. Bugün çok lezzetli bir kabak graten tarifi hazırladık. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Ben beğeneceğinizden kesinlikle eminim. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. İnşallah yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.